Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle çok güzel bir çıtır tavuk hazırlayacağız. Ben bunun için tavuk bagetlerini tercih ettim. Kemiklerini aldırdım ve güzelce açtırdım. Hemen yapılışına başlıyorum. Tavuklarımı hazırladım. Şimdi 200 derecede fırında 45 dakika ile 1 saat arasında pişireceğim. Lütfen siz de öyle yapın. Böyle çıtır çıtır olana kadar pişsinler. Tavuklarım hazır oldu. Gördüğünüz gibi harika görünüyorlar. Kanala abone olmayı ve çok güzel tariflerde benimle buluşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Her zaman Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda kalın.